Merhaba sevgili Koç burcunun kadınları ve erkekleri. Ocak ayının son haftasına da giriş yaptık. Ocak ayının son haftasında bakalım Koç burcu kadınını nasıl bir enerji bekliyor, nasıl bir enerjinin içerisinde olacağız. Daha sonra videonun ileriki zamanında Koç burcu erkeklerinin açılım yorumlarını, tarot yorumunu gerçekleştireceğim. Bakalım bu hafta ilk önce Koç burcu kadınıyla başlamak istiyorum. Ocak ilk haftası itibariyle, Ocak son haftası itibariyle tarot kartlarım Koç burcu kadını için bakalım neler söyleyecek, hep birlikte biz de bakacağız, merak ediyoruz. Ben merak ediyorum. Koç burcu bir arkadaşım var da bakalım nasıl olacak enerjisi. Ona yoğunlaşmıyorum ama yani merak ediyorum yani. Etmeyeyim mi? Hadi bakalım. Koç burcu kadınları bu hafta sevgilinizle, partnerinizle, eşinizle ya da yeni bir ilişkiye başlama haftanız diyebilirim Koç burcu kadını için. Siz bu hafta ruhunuzu iyi hissettirecek veya ruhunuza iyi gelen bir adamla çok güzel bir saat geçireceksiniz. Çok güzel. Artık zincirlerinizi kırıyorsunuz. Yeni ilişki, yeni aşka yelken açma zamanı sanki Koç burcu kadınını bu hafta itibariyle bekliyor. Yeni bir iş projesi de olabilir. Yeni bir aşk olabilir. Yeni bir hayata geçişte acemilik çektiğiniz bir pozisyonda destek alabileceğiniz insan yine partneriniz ya da erkek arkadaşınız olarak gözüktü kartlarımda. Şimdi Koç burcu kadınlarım, sizin bu hafta eğer ki çok böyle hani böyle sinirli bir durumda karşılaşırsanız ya da stres altındayken kendinizi iyi hissetmediğiniz noktalar, bir yere ulaşamamak, bir yere gidememek ya da vaktinde bir şeyleri yetiştirememek ya da bir yerlere çıkamamak, malum pandemi de var. Bunun sıkıntısı var sizin üzerinizde ve bunun sıkıntısından kaynaklanan bir huzursuzluk. Bu huzursuzluğun da getirisi olarak sözlü bir tartışma olarak sizin karşınızda, sizin hayatınızda bu şekilde bir karmaşa ve kargaşa problemi yaşıyormuşsunuz. Yalnızca yetişememek ve gidebileceğiniz, aldığınız kararlarda yönetici bir gücün sizi idare etmesi, size birilerinin bu hafta hüküm vermesi ya da size bir şeylere emretmeleri, bir şeylere yönlendirmeleri ya da sizin hayatınızla ilgili yorum yaparak size rehberlik etmek isteyen erkek arkadaşınızla biraz tartışma halinde olabilirsiniz. Bu yüzden buralardan kaçmak için bir Astral seyahate çıkabiliyor musunuz bilmiyorum ama kendinizi ortamlardan uzaklaştırmak için biraz daha televizyon ortamına veya internet ortamına kendinizi adapte etmeniz gerekliymiş bu hafta itibariyle Koç burcu kadınları. Sizin bilmediğiniz, öğrenmediğiniz ve etrafınızda bilmemezliğinizden kaynaklanan bu karmaşa aslında sizin araştırmacı olmayışınızdan, ilgilenmemenizden, bakmamanızdan, okumamanızdan, araştırmamanızdan veya yeterli kadar bilgi almamanızdan kaynaklanan ve bilgisiz görüp sizi etrafınızdaki insanların yönlendirmesi bu hafta yoğunluk kazanıyor. Bu hafta sizin etrafınızdaki gitmiş, görmüş, gelmiş ya da yaşamış ya da programı bilen ya da başından geçen olayları size aksettirmek isteyen insanlar bu hafta yoğunlukta olacak. Ama siz bu avlukadan ve bu stresten çıkmak için bir aşk arayışında, bir ilişki arayışında olabilirsiniz. Bitmiş gitmiş bir ilişkinizin var ise bu hafta yeni bir ilişki eski erkek arkadaşınızla gözüktü. Ayrıldığınız partneriniz kim ise ya da boşandığınız adam kim ise bu hafta onunla birlikte yoğunluk kazanacak bir enerjinin içerisinde gördüğüm Koç burcu kadınlarını. Umarım iyi bir durumla karşılaşırsınız. Bakalım hayat bu hafta size yenilikler sunduğu zaman erkek arkadaşınız gerçekten sizi yönlendirecek mi ya da size fikirlerinize ayak uydurup sizinle birlikte aynı oyunda olacak mı? Bu sizi yönlendiriyor ve siz buna çok inanılmaz derecede artık sinirleniyorsunuz. Bir takım sanki hani böyle özgürlüğünüz kısıtlanmış maddi açıdan ve maddi açıdan kısıtlanan özgürlüğün akabinde gelen o erkeğe muhtaçlığınız artık sinir patlaması yaşayacak. Yani özlü söz, elde sende olmaz, başkasından istersin, başkasında olur, zamanında olmaz gibi böyle sıkıntılı bir ilişki boyutu var. O ilişki boyutundan da hemen hop siz eski erkek arkadaşlarınızla irtibata geçip bu durumu atlatma enerjisinde olacakmışsınız Sayın Koç burcu kadınları. Yeni bir proje var, yeni bir aşk var. Uzun soluklu bir ilişki olabilir. Bu ilişki uzun soluklu olabilir fakat sizin bu ilişki ne ise hayatınızda yaşadığınız sizin tecrübeleriniz bu ilişkide pek yer olmuyor. Buna dikkat edin. Yani sizin tecrübe ettiğiniz hayata dair daha önceki yaşadığınız sevgilinizle olan irtibatınız, daha önceki ilişkinizdeki bu yaşanmış olan olaylar bu yeni adama pek etki etmiyor. Bu yeni bir ilişki ve kesinlikle yeni ilişkinizi eski erkek arkadaşınızla değerlendirmeyin. Bu eski erkek arkadaşınız, eski partneriniz, eski olan kim ise bu yeni ilişkinizde bunun muhabbetinizi ettiğiniz anda tartışmalar ve kavgalar Koç burcu kadınını beklemekte. Sakın maziye dönük bir erkeğin sohbetini, muhabbetini bu hafta ilişkinize açmayın der kartlarım Koç burcu kadınları için. Şimdi Koç burcu erkeklerine geliyorum. Bakalım onların aşk hayatı, meşk hayatı, iş hayatı nasıl olacakmış. Koç burcu erkekleri Ocak son haftası 2021. Harika, harika, harika. Koç burcu erkekleri. Şimdi sizin başladığınız bir olay, başladığınız bir ilişki, başladığınız bir iş, başladığınız, müracaat ettiğiniz ya da hala sonucunu beklediğiniz bir durum hayata karşı sizi bir kere dik ve güçlü bir pozisyona sokmuş. Artık siz hayatta daha güçlü ve potansiyeli yüksek insanlarsınız. Bu kesinlikle katı bir şekilde kanıtlanmış ve siz bu hafta hayatınızdaki maddeler, hayatınızdaki materyaller ne ise bunları koruma altına alıyorsunuz. Bir iki tane şey var. Bunları muhakkak koruma altına alıyorsunuz. Ya bir sigortayla anlaşıyorsunuz ya bir emlak gibi bir şeyi eşinizin üzerinize geçirmek gibi, böyle hani benim elimden kaçmasın. Eğer ki böyle icra gibi bir durumlar olursa, bir şeyler olursa ben bu mallar benim üstüme, bunların devrini bir an önce yapayım. İcra da gelirse benim üzerimde bir şey gözükmesin gibi böyle sıkı bir haftaya, sıkı bir gücünüzü kontrol altına aldığınız bir haftaya giriş yapmışsınız Sayın Koç burcu erkekleri. Eğer ki bu gücünüzü de kontrol altına almadıysanız bir an önce alın. Şimdi sizin hayal ettiğiniz bir durum var ise ve hayata geçirmek istediğiniz bir an var ise, geçmişe dönüp baktığınızda evet ya ben bunu da yaşadım diyebileceğiniz bir kadın ya da bir olay veya bir eylem. Evet ya ben bunu da hayatımda yaşamak istiyordum ve yaşayacağım gibi hayal ettiğiniz, hayallerinizde var olan kişi kim ise bunun Bu hafta sanki o dediğim ya, bir takım materyalleri koruma altına alıyorsunuz. Koruma altına aldığınız anda bu hayalinizi de aslında başlangıcını vereceğiniz olan bir haftaymış Koç burcu erkekleri. Yani geleceğe, hayallerinize daha bir adım yaklaşmak için yapacağınız bir eylem olarak gözüktü. Melekleriniz, sizi koruyan ve kollayan melekleriniz de sizin yanınızda. Hiçbir kötü bir düşünce, kötü bir enerji üzerinizde olmasın bu hafta. Gücünüzü etrafınıza hissettirebileceğiniz, kendi potansiyel enerjinizin yüksek olduğu, aynı zamanda tartışmalı ortamlarda öyle bir pozisyonlarla karşılaşacaksınız ki sanki bir takım kişiler sizin barikat kuracak. Siz bir şekilde ekarte edilip gönderileceksiniz. O kişiler, yani o tartışmalı ortamda ya da problemli ortamda o insanlar olacak ve siz birden koruma altına alıp kendi potansiyel gücünüzle birlikte gücünüzü kaybetmemek için o ortamlardan, o kötü enerjiden kurtuluyorsunuz. Bu hafta sezgileriniz inanılmaz derecede kuvvetli. Etrafınızdaki insanlar sizden etkileniyor. Sizin düşünceleriniz, sizin bakışlarınız, sizin duruşunuz, sizin tavırlarınız, sizin aldıklarınız ve sizin verdikleriniz doğrultusunda insanlar sizin bu enerjinizden, bu güdüsel davranışlarınızdan inanılmaz derecede etkilenecek. Karşınızdaki insanı, kadını etkilemek bu hafta tamamen güç gösterisiyle olacak. Ama bunu sakın kesinlikle kaba davranış ya da kötü söz olarak algılamayın. Bir erkeğin bir kadına verebileceği erkeksi duygular, koruma kalkanı, bir baba gibi koruma, bir arkadaş gibi yanında olma, bir dost gibi onu dinleme ve bir çocuk gibi onu eğlendirmek gibi durumlarda auranız ve bir kadını elde etme durumlarınız bu hafta inanılmaz derecede yüksek sayın Koç burcu erkekleri. Bu haftayı iyi değerlendirin ama koruma altına almanız gereken emlak ya da bir arazi ya da bir şey varmış koruma altına almanız gereken. Belki de çocuğunuz ama birilerini koruma altına almanız gerekiyormuş. Bu koruma altına alma işlemi geçtikten sonra karşınızdaki kadınların etkilenmemesi sizden bu hafta imkansız. Çünkü siz bu hafta inanılmaz derecede erkeklik hormonlarınızın karşı tarafa hissettireceğiniz güzel bir haftada bulunuyorsunuz sayın Koç burcu erkekleri. Bu haftayı güzel değerlendirin. Umarım haftanız güzel geçer.
Şubat ilk haftası görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.